Arkadaşlar buralar çok güzel. Buralarda böyle şeyler var. Şunu anlamadım. Tabii. Baba! Şöyle gidelim. Ve spor aletleri güzel. Binildiğini biliyor muyum ama bilirim ama ben bilirim. Bilirim ama hadi geçelim o zaman be. Spor aleti dedik, spor aletine geçelim. Nereden gidiliyor lan? Ben ama yok. Şuna gidelim.
Gelin şurada biz birazcık jimnastik
Gidiyorum. Açılıyor ama ben yapmıyorum. Şu an şöyle. Öbürkü koşu bandı. Ama çok yoruldum ya. Aha, ağırlık buldum tam bana göre. Dur ineyim şuradan. Tövbe. Bana da her şey geliyor ama bunların gelmesini istemiyorum.
Ağırlığını seçiyorsun şu sonra kaldırıyorsun.
Bu kolay.
Denesene
Tamam, deneriz. 1 kilo bu.
5 kilo.
Kolay.
Babam kaldırır.
Kaç? 2 kilo. Muş.
2,5.
Bu da kolay. 3 kilo.
10 kilo mu? 15 kilo.
Bu çok kolay mı? Sandım. Nasıl zor ya. Bunlardan tek olanı yok.
Bu 6 kilo. Ben şöyle yapacağım.
3.
Yarım kilo.
Yarım kilo bebeklere.
Onlar ayağında kaldırırsın.
Bu kolay ama teki yok. Teki olmadığı için de onları bulamadık. En küçüğüne bak.